Ayder'in gece manzarası böyle. Sokakları Ayder Yaylası'nın gece olmasına rağmen hala ışıl ışıl, otelleri falan hala hareketli. Şöyle dağ kısmı ise sadece karanlık. Ama şu cadde kısmı hala ışıl ışıl, bütün dükkanlar açık. Bu da yukarıdan aşağı doğru iniyoruz Ayder Yaylası'nda. Burası şöyle, bu tarafta da oteller. Yan tarafta da oteller var. Böyle tam bir turistik bölge olmuş. Yerli yabancı her gün binlerce turist ağırlıyor. Bölgenin çekim merkezi gibi. Çamlıhemşin ilçesinin Ayder kasabası burası. Eskiden köylülerin çıktığı yayla günümüzde tam bir turizm merkezi olarak hizmet veriyor. İnsanlar akşam yürüyüşüne çıkmış. Şöyle cadde boyu herkes yürüyor yemekten sonra. Manzara güzel, hava serin, aşağılarda ılık, nemli bir hava varken burası serin, güzel bir yayla havası var. İkinci, üçüncü gelmemize rağmen hala muhteşem bir doğası var.